Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yolum Nereye Kemal Bulut kanalına hoş geldiniz. Şu anda biz Sivas'tayız. Bugün videomuzda buradan alçı yükleyip Kahramanmaraş'a geçeceğiz. Sivas Kahramanmaraş yolculuğu olarak güzel bir video yapmayı planlıyorum. Umarım keyifli bir video olur. Sizler de beğeniyle, yorumla bunları dile getirirseniz seviniriz. O zaman diyorum yolculuk başlasın. Arkadaşlar biz şimdi nakliyeciye uğradık. Yükleme fişimizi aldık. Artı komisyonumuzu verdik. Bir miktar bir komisyon karşılığında iş alabiliyoruz. Onu aldık. Şu karşıdan dedi, şu dağdan dedi yükleyeceğim. Şöyle bir kameraya getirsene ön tarafa. Şu dağ görünüyor mu bilmiyorum ama şu karşı dağdan şebeke direğinin olduğu yerden yükleyecekmişiz. BMT alçı yazıyor, habere gidiyoruz ama yol gittikçe kötüleşiyor. Umarım dağın tepesine bir yere çıkmayız. Yani nereye gidiyoruz onu da bilmiyorum ama bakalım, Allah sonumuzu hayır etsin yani. Ford F-Max yani bu derece bir araçla buraya geldik. İnşallah başımıza bir şey gelmez diyoruz. Karşımıza ne çıkacak bilmiyoruz. Hep beraber izleyip göreceğiz. Devam. Benim bu yollarda ne işim var Allah için, şu girdiğim yola bak ya. Arkadaşlar inanın bizim köyün yolu buradan güzel. Affedersiniz, eşeğe buraya sürsen nalım ağrıyor der gitmez ya. Böyle bir yol yok ya. Bu arabanın ne işi var burada abi ya. 18'de gidiyorum ha. Hızlı gidiyorsun demeyin yani, 18'de 17 ile gidiyorum ve bu derecede. Şuna bak abi ya. Sen git o kadar para ver gel girdiğin yola bak ya. Arkadaşlar şimdi nakliyeciden aldığımız bu kağıtla şöyle fabrikaya geldik. Güvenlikte bir kayıt işlemi yapacağız.
Kayıt işlemlerini
Ondan sonra yaptık. Şimdi arabamızın yanına geçiyoruz. Ve sıramızı bekleyeceğiz bakalım. Sıramız geldiğinde anons ile bizi çağıracaklar ve yüklemeye gireceğimizi söylediler. Yüklemeye geçiyoruz. Ya Allah bismillah diyelim bakalım. Arkadaşlar alçı yüklemesi için içeriye girdik. Kapakları tamamen açtık. Şu anda yükleme yapıyoruz. Alçı ve tente araç. Şu şekilde yüklememiz devam ediyor.
Nasipse Kahramanmaraş. Arkadaşlar yüklemeye devam. Ön taraf yüklendi. Şimdi arka kısım, yani iki kapağımızı yükledik. Perdemizi o tarafa kaydırdık. Şimdi bu taraf yükleniyor. Burayı da kapattıktan sonra yola çıkacağız. Eziyet online diyoruz abi. Arkadaşlar yüklememizi yaptık ve çıkış işlemleri için kantara doğru aracımızla geçiş yapıyoruz. Hoca olan hazır mısın? Hadi gidelim bakayım. Ya Allah bismillah. Evet arkadaşlar yüklememizi yaptık. Şimdi kantara geçiyoruz. Tentemizi vesaire kapattık. Kantar yapıp yola çıkıyoruz Allah'ın izniyle inşallah. Kazasız belasız diyoruz. Her zaman girişte kontrolümü yaparım ki kantara vurmayayım aracı. Önlemini al. Ustalık işi değil bu. Dikkatsizlik işi. Önce dikkatli olacaksın. Sonra yoluna bakacaksın. Aynen şeklinde, nizamında yanaşacaksın abi. Hemen kantar işlemlerini halledip ya Allah deyip yola çıkıyoruz. Ya Allah bismillah. Arkadaşlar irsalemizi aldık. Yükümüz 25 ton 750 kilo. Ve start. Yollar bizi bekler. Yolum nereye? Kemal Bulut. Bugün Sivas'tan Kahramanmaraş'a yola çıkıyor. Nasipse kazasız belasız gitmek nasip olur inşallah. Gökyüzüne olan sevgimizi kimse sorgulayamaz. Şu bulutların verdiği ahenge bak. Dans ediyorlar adeta. Kazasız belasız diyoruz. Bu topraklı yolda mücadele vere vere gidiyoruz inşallah. Hızımız bu arada 15, yol bozuk olduğu için araç çok sarsılıyor. Şuradan bir çıkarsak gerisi bizde inşallah.
Arkadaşlar böyle yükledik. Gördüğünüz üzere yol bozuktu. Yükümüz bu tarafa yattı. Arka tarafta biraz yatmıştı. Hamallığa devam abi. Tır mı sürüyor? Hamallık mı yapıyor? Anlamıyoruz işte biz bu işte. Hayırlısı. İş olmayınca mecbur kalıyorsun bu rezilliğe. Bu şekilde gitsem ya perde buradan bırakacak, ya aşağıdan yırtılacak, ya kapak patlayacak. Başımıza bir iş gelecek. Allah her şeyin hayırlısını versin baba. Evet, yine kara bulutlar gökyüzünü sarmaya başladı. Ve biz düzeltmemizi yaptık. Artık yola çıkma zamanı. Instagram'da öyle sadece story çekmeyle, fotoğraf atmayla olmuyor bu iş. Böyle rezillikler de var arkadaşlar. Bunları da görün istedim. Onun için buraya ekledim. Yola çıkıyoruz. Devam. Arkadaşlar şu an Kahramanmaraş'ın ilçesi olan Göksun'a geldik. Göksun'un meşhur bir devasal bir göbeği var. Yani bundan ne bir anlam var onu ben de çözmüş değilim ama kaldırım mühendisi olan bir arkadaşımız varsa bana bir açıklasın bunu. Ortaya buğday eksen valla bir dönüm kadar var herhalde ya. Yani göbeğe dönmek için şöyle bir bayağı bir yavaş yok şöyle dünya turu yapıyor gibi şöyle bir geniş açı alıyoruz, ondan sonra geçiyor. Ne gerek var acaba? Bak şimdi bir tane daha var. Göksu'nun meşhur göbeği. Ana göbek var bir tane şimdi burada. Şuraya şöyle dönersek geniş bir tane daha var. Orada işte bir tarafı Elbistan, Malatya, Afşin tarafına gidiyor. Düz gideceğiz biz Maraş'a. Bu yanına zaten geri dönersen bu hızla geri dön, orada arabayı devirin ya elinden filan. Allah göstermez.
Allah korusun.
Ücret'te ne yapıyor? Sahilde mi geziyorsun lan?
Abi aşiret paket ya bu.
Aşiret paket Passat ya abi. Evet, Göksu'nun vazgeçilmez devasa göbeği. Yani buraya da buğday ekseler 3-4 ailenin bir kışlık buğdayı unu çıkar abi.
Evet, amcalar da karşıda gelene tutuyorlar. Hoş geldin partisi yapıp yolluyorlar. Allah başa vermesin. Hayırlı işler, hem kolay gelsin. Aman aman abi, aman abi, hiç bize göre değil. Şu an Kahramanmaraş Tekir'deyiz ve tünellerden inerek yeni yapılan yoldan Maraş'a doğru iniyoruz arkadaşlar. Kazasız belasız inşallah. Şu anda da saat 24.37, yani çift 0.37, gece saat 12.30 oldu. Tünele giriyoruz ve bir rotarda sesi gelecek. İşte o an. Bu ses mutluluk veriyor abi ya. Arkadaşlar herkese Kahramanmaraş'tan günaydın. Biz Kahramanmaraş'a geldik. Girişindeyiz şu anda. Polis noktası falan var. Yükü indirecek olan hamal arkadaşlarla haberleştik. Maraş'ta bulunan Piazza alışveriş merkezinin önüne gelmemi söylediler. Orada yanıma binecekler. Ve yük boşaltmaya geçeceğiz. Haydi bakalım, gidiyoruz o zaman yük boşaltmaya. Şöyle size sabah sabah dozumuzu da alalım, pırpırları da bir çekelim. Şurada bir polis noktası var. Kontrol noktası. Bakalım yükü artık hangi dağda indireceğiz belli değil. Maraş dağlık bir bölgeye yaygın olduğu için dağa çıkacağız. Muhtemelen inşaatlar çünkü yukarı bölgede, dağlık bölgede. Artık hangi dağa çıkarız, nereye çıkarız onu ben de bilmiyorum. Emre şu manzarayı bir göster şöyle gel. Sağ tarafa doğru, sağ tarafa doğru. Sağ tarafa doğru. Burada tekneler vesaire. Balık tutan amcalar, amcalar. Şöyle. Nasıl?
Değerli Yolum Nereye Kemal Bulut takipçileri. Şu anda Kahramanmaraş Piazza mağaza önündeyiz. Kambaları mağaza önünde bekliyor. Bu da değişik bir olay. Yani yük indirecek arkadaşları burada bekliyor. Hayırlısı bakalım. Gelirlerse bir an önce yükü boşaltmaya geçeceğiz. Burada da beklenmez arkadaş yani. Durduğumuz yere bir bak ya. Arabalar geçiyor, bilmem ne oluyor. Mağazanın önündeyiz. Şöyle büyük bir alışveriş merkezi yani. Buranın sembolü olan bir yerin önündeyiz. Hayırlısı, düzeleceğiz inşallah. Şu olaylar bir bitsin. Arkadaşlar geldi, şimdi boşaltmaya geçiyoruz bakalım. Ya Allah bismillah. Hadi abi geçiver, geçiver. Ya Allah bismillah. Şu anda Maraş'ın içine doğru çıkıyoruz bakalım. Arkadaşlar yolu tarif edecek, ona göre gidiyoruz. Düz mü yukarı mı? Tamam. Şu an Kahramanmaraş merkezdeyiz arkadaşlar. Bakalım sağa mı gidiyoruz reis?
Böyle
Sola, ha sol yukarıya. Ya rampa yukarı tümsek mi yapılır arkadaş? Kahramanmaraş Belediyesi buradan bizi izlersen bu rampada bu tümsek olur mu arkadaş? İniş aşağı olsa eyvallah. Hadi bak, hadi bak, yaşlı. Gülmedi, gülmedi benim talihim, öldürecek bu çekişleri. Burası 15 Temmuz Millet Bahçesi Kahramanmaraş'ta ve dağlara doğru tırmanıyoruz. Az önce de dediğim gibi dağlık bölgeye yaygın olduğu için Kahramanmaraş yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar. İşte burası Kahramanmaraş ve yukarı doğru tırmanmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Maraş'a dağlık bölge dediğim gibi şu an tepeye doğru, zirveye doğru tırmanıyoruz. Burası sıcak, birazdan eminim yukarıda üşüyeceğiz yani, buna eminim. Tepeye doğru tırmanmaya devam. Dağın yamacına kurulmuş bir bölge. Ama mis gibi havası var, o ayrı bir konu. Yani Adana'nın sıcağıyla kıyaslayacak olursak serin bir havası var.
Rampada aracı manuelde kullanmamız gerekiyor. Çünkü araç devire göre hareket ediyor. Devir yükselince otomatikman vites attığı için rampada bayılıyor. Biz de ona göre manuelde kullanarak ilerliyoruz şu anda. Aman ablam, çocuğun elini tut, çocuğun elini tut, yola atlar, mol atlar, Allah göstermesin. Girme, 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 girme. Bak girme diye korna çalıyorum sana, uyarı veriyorum. Nereye geliyorsun? Çalışma var işte. Arkadaşlar dediğim gibi şu karşı tepeye doğru tırmanıyoruz. Artık inşaat neresinde bilmiyorum. Ama biz tırmanmaya devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi de burası rampa. İkinci vitesle zor kalkıyoruz. Devam. Hadi oğlum, hadi paşam, hadi Ford'um. 25 tonla Maraş'ın rampalarındayız arkadaşlar. Abi çok şükür zirveye ulaştık. Az daha gidersek bu tepeyi aşarak gibime geliyor. Neyse ki inşaatlar göründü. Gelen var mı?
Serbest. Yok.
Serbest. Ben burada bir yerde daha önce de getirdim de beni bu yoldan getirmediler.
Her gün her gün böyle inşaat indirecek yukarı.
Beni bu taraftan bir yerden getirdiler.
Ha.
Böyle bir rampa çıkarttılar bana dimdik.
Allah Allah.
Mahvoldum ha. Bu taraftan geldim.
Abi zor dayı. Bu mazot çok masraf.
O taraftan geldik. Araba kaldı rampada ya, geri geri gittim. Bir daha çıktım. Ama buraya bir yere gelmiştim. Dedim ya sana tepeye açtım diye. Buraymış bak. Böyle bir yoldu. Nerede sizin inşaat?
Oradan.
Bura.
Ha.
Sağa yanaşıyor.
Sana yanaş. Bekle nerede indirecek?
Tamam, bekleyelim. Suriye, Esad bum bum. Yallah.
Aman abim nasıl? Nerede?
<laughs> Ha, yemek de gelmiş abi. Öğlen yemeğimiz de gelmiş.
Vallahi billahi.
Bize var, bize yok.
Selam aleyküm. Alçı indirecek dayı.
Evet.
Alçı.
Ülkemiz sonuçları normal hambal olmadığı için Suriyeli hamballar görev başında
Nereden indirecek?
Poşet kimin abi?
arkadaşlar.
Tamam bu adam konu.
Yükü indireceğimiz yere geldik. Hemen kapakları açıyoruz. Arkadaşlar yük indirmeye başlayacak. Şimdi bu kapakları niye böyle yaptığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Bu kapak aşağı indim mi pırpırlar ezilmesin diye.
Evet, Sivas'tan getirdiğimiz alçıları indirmeye başlıyoruz Allah'ın izniyle.
Hadi açık kasa. Bu sığmadı bu. Alo. Neyi bekliyor? Tamam gönderdim cahil.
Burayı da açayım mı?
Hüseyin.
Bu iş burada. Arkadaşlar, Kahramanmaraş'ta yükümüzü boşalttık. Şu anda şirkete doğru geçiyoruz. Mazotumuz bitiyor, etkulemiz bitiyor. Bunları dolduracağız. Tekrar yola çıkmak için hazırlıklara devam edeceğiz. Aracımızı da tekrar biz yıkadık. Fırfırlarımız pırıl pırıl oldu. Şöyle görülürse. Yağmuru yedik ama yıkamaktan vazgeçmedik abi. Pırıl pırıl online bir şekilde şirketimize geçiyoruz. Burası Kahramanmaraş neymiş? Göksun Çatar'daki kasapmış. Çardak pazarıymış. Bilmiyorum vallahi bura nere işte. Ama Maraş güzel yer. Şöyle çınarlar falan var. Güzel geziyoruz. Şöyle fırfırlar da görünüyor. Bakın pırıl pırıl oldu arabamız. Yıkadık. Fırça izleri de üzerinde duruyor. Böyle değil mi? Buradan. Aynen, bilmiyorum. Arkadaşlara soruyoruz. Bunlar yükü boşalttılar. Geçiyoruz bakalım. Neymiş? Adliye diyor. Abdülhamit Han Camii. Bu göbekten sola mı döneceğiz biz? Burada göbekte iki kişiler öncelikle, sonra büyük araç, küçük araç hangisi varsa o geçiş yapıyor. Şöyle maşallah maşallah iyi temizledik ha. Pırıl pırıl ke.
Orada dayı.
Evet. İtinayla yön değişikliği yapılır. Gördünüz mü arkadaşlar? Ani hata yapabiliyoruz. Ama fırfırlar beni benden alıyor. Ben ne yapayım? Devam ki. Maraş'ta turluyoruz abi. Araba boş olunca da bu çıtalardan çok ses geliyor ya. Bir de korna yapak abi Maraş'a.
Aa tümsek. Aa.
Aynen.
Çok yüksek ya. Eğer dalgınlığına gelsin hızlı gel var ya uçan yemin ederim. Şase ikiye bölünür. Arkadaşlar dediğimiz gibi dağa çıkmıştık. Şimdi ufak ufak Maraş'tan aşağı doğru iniyoruz. Çevre yolu aşağıda. Biz zannediyor ki Maraş bu aşağısı. Oysa ki Maraş'ın bir de görünmeyen yüzü var. Dağlara doğru çıktık, yükümüzü indirdik. Nasipse şirketten gerekli işlemleri halledip umarım tekrar büyük bulur. Ya Allah bismillah der yola çıkarız. Hayırlısı. Evet arkadaşlar şirkete geldik. Aracımızın depolarını doldurduk. Şu an Kahramanmaraş Işık Beton'dayız. Şirket burası. Depolarımızı doldurup tekrar yola çıkacağız. Bu güzel videomuzda bizlere eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videomuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.